Bir hayat yaşadık. Bütün hayallerimizi feda ettik. Ama anne babaları olduğumuz halde çocuklarımıza haklarını vermeyecek olursak sence bu adil olur mu? Okumak en doğal hakları. Bunlar mesele edilmemesi gereken şeyler. Annenden her zaman korktuk. Hiç olmazsa kendi çocuklarımız mutlu olsun. Annemin haberi olmadan Anandi'nin sınava girmesini sağla.
Sumitra, bunun sonuçlarına katlanmaya hazır mısın peki?
Onca yıldır yaptığım zaten bu. Anneni iyi tanıyorum. Çocuklarımızın duygularını anlamamız gerek. Anandi çok akıllı bir kız. Jagu'yu ders çalışırken gördüğünde aynı şeyi arzulamış olabilir. Ondaki okuma isteğini canlandırmış olabilir. Ayrıca arkadaşı Puli'nin okumasına izin verdin. Dul olduğu halde Puli'ye yardım ettin. Anandi'ye bu haksızlığı yapamazsın. Yoksa Anandi bizi ömür boyu affetmez. Ona yardımcı ol. Eğer Anandi'nin kalbini kırarsak hep suçluluk duyacağız. O bizim gelinimiz canım. Bizim kızımız gibi.
Peki neden kızın Sugna için de aynı şeyi düşünmedin?
Sugna'nın üzerinde hiçbir hakkım yoktu. Bütün kararları annem verirdi. Ve şimdi artık evli biri. Onunla ilgili plan yapmadan önce kocasından izin almamız gerekiyor. Sugna üzerinde hakkım yok. Ama Anandi üzerinde var.
Anandi'ye ne zaman baksam canım, ben onda bir şekilde kendimi görüyorum. İkimiz de bu aileye gelin geldik. Ama bizler...
Anandi, gitmem gerek. Çok fazla dersim var.
Tamam Puli, gidebilirsin. Benim de yapacak bir sürü işim var zaten. Anneme akşam yemeğinde yardım etmem gerekiyor.
Anandi? Bana söyler misin Anandi? Gülmek mi istersin, ağlamak mı?
Gülmek.
Öyleyse doya doya gül. Güzel bir haberim var. Dinle. Müdürle konuşup o sınavlara girmeni sağlayacağım.
Bu gerçekten doğru mu baba?
Şşt, sessiz, konuşma. Annemin bunu bilmemesi lazım.
Kesariya Balamo.